Bilinç nedir ve nasıl ortaya çıkar? Bilinç, insanların düşünce, algı, duygu ve farkındalık sahibi olma yeteneğini ifade eden bir kavramdır. Bilincin tam olarak nasıl ortaya çıktığına dair kesin bir yanıt henüz bulunmamaktadır. Ancak bilim ve felsefe alanında birçok teori ve yaklaşım bulunmaktadır. Bilinç, beyin ve sinir sistemiyle ilişkilidir. Beyindeki sinir hücrelerinin karmaşık etkileşimleri, bilincin temel bileşenlerinden biri olarak kabul edilen bilinç deneyimini oluşturur. Sinirsel aktivite, algılamamızı, duygularımızı, düşüncelerimizi ve bilincimizi etkiler. Bazı bilim insanları bilincin nörolojik süreçlerden kaynaklandığını ve beyindeki belirli bölgelerin bilinç deneyimini oluşturduğunu düşünmektedir. Diğerleri ise bilincin beyindeki sinir ağlarının karmaşık etkileşimlerinden ortaya çıkan bir emergent özellik olduğunu savunur.